Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Şu kitaba bir bakabilir miyim? Hangi tarihlerde yaşamış bu meşhur Hezarfen Ahmet Çelebi?
ee, Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar konuşamayabilirim çünkü ben oyuna odaklanıyorum.
Nereye gidiyoruz? Benim incelemeler yapmam gerekiyor.
<clears throat> Çinçançon ama
Gerçi kesin başaramayacağım.
şey İsrail bayrağı koymuş.
Hiç boşuna uğraşmayayım.
Çinçançon olduğu için bilmiyorum. İnşallah kötü, inşallah İsrail'le ilgili iyi bir şey yapmamışsındır. Sen sen yoksa orospu çocuğusundur.
Hezarfen Ahmet Çelebi zamanında mı? Ne işimiz var orada?
Oğlum var ya çok küfür ettim ya.
Hadi öyleyse bizi geri getirmeyi unutmayın.
Ya öldür lan onu. Öldürmezsen adam değilsin.
Vay!
Ve
Hala hayal kurtarıyorum, anlayamadım ama muhteşem. Aynı Paris'teki gibi çizimler gibi.
Gel bakalım.
Bere bere be be bere be. What the f... At pasını işte amca oğlu.
Aa, eh, bu kuleye çıkıp inilmez.
O e e e e.
Başka yöntem.
Dostlar bir deney.
Yok yok. Kızlara saat verdim. O saat olmadan işlerimizi halletmemiz lazım.
Tamam şuraya anana.
Ne anlamadım ki.
Ben de zannediyorum ki
Şey nerede lan?
Neden bu paniğe kapıldın acaba Evliya Çelebi?
dün öyle iskele yapıyorum deyince normal iskele sandım. Meğer uçmak için iskele inşa ediyormuşsun.
Heh, boşuna düşünme Evliya Çelebi.
Son anda Muslera.
Pes etmeye hiç niyetim yok.
Ben de istemem vazgeçmeni aziz dostum. Ama önceki denemelerini hatırla. Ne kadar tehlikeliydi. Başına bir iş gelmesinden korktum.
Hayır hayır.
<laughs> Sen başıma bir iş gelmesinden korksaydın diyar diyar gezip o seyahatnameleri yazabilir miydin söyle bakalım ha?
Fuck. Tövbe.
<laughs>
Siz de kimsiniz?
Ha, iskeleden kalan fazla tahtaları isteyen biri alsın diye haber salmıştım.
İyi de bu tahtaları taşımak için bey baba çok yaşlı, torunu da pek çapul.
Oo, oo, kocaman bir kanat Dur, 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 dur bakalım ufaklık.
Al sana bombe.
Oyuncak değil o. <laughs> Büyükler için kanat.
Ağzından çıkanı kulağa duysun azizim. Küçücük çocuk bile anladı, sen anlamadın. Bak şimdi. Sen bir söyle bakalım, kanat takıp uçabilir mi?
<laughs> Neden olmasın? <laughs> Bak, her şeye rağmen bana inanan birileri varmış ahalide.
Ölmüş geçirmiş bilge bir zata benziyorsun.
Ya gireceğim ama iki üç dakika duracak burada.
Siz söyleyin bari. Bu kadar yüksekten böyle bir işe kalkışmak mantıklı mı?
Ya uçarsa?
Ah ah, bu iş iyice Nasrettin Hoca fıkrasına benzedi.
<laughs> Ha? Hoca Nasreddin mi?
Tanımıyor olabilirsiniz. Seyahatnamem de yeni yazdım. Pek nüktedan, bilge bir kişi kendisi. Hikayeleri dilden dile dolaşıyor. İleride herkes tanıyıp bilecek Nasrettin Hoca'yı.
Kitabında beni mi anlattı?
Seni değil bey baba. Koskoca Nasrettin Hoca'yı anlattım.
Hı? <laughs>
Aa, ne güzel çizimler. Siz mi yaptınız Hezarfen Ahmet Çelebi?
Evet, sonra da kağıttakini aynen buraya aktardım. Çivi almak için nalbura gideceğim.
Biz de.
Hadi bakalım.
Ee,
Etrafı da görmüş olun.
Buralı değil misiniz? Nereden geldiniz?
arkadaşlar bu arada iyileştim. Ama etkisi hala var.
Peki denemeler yaptınız mı uçmak için?
Aa. Ah.
Yaptım tabii.
Denemelerin sonucu ne oldu?
<laughs> Ne olacak? Hepsi başarısız oldu.
Peki hiç üzülmediniz mi? Vazgeçmek istemediniz mi?
Üzüldüm tabii. Hem de çok. Ama asla vazgeçmedim. Bu taraftan.
Ne yaptıysam vazgeçiremedim. Benimle seyahat et diyorum, gelmiyor. İlla uçacakmış. Hmm. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Aman hadi ya.
Al bakalım Hezarfen. İstediğin çiviler.
Oo, lodos rüzgarı başlamış. <laughs> Dikkat et Kerimci. Uçurur bu insanı.
Ha? Uçurur mu? Evet, uçurur.
Hadi hocam biz de gidelim. Hadi.
Aa, bugün bu merdivenleri iki kere tırmandım. Günlük sporumu yaptım sayılır.
Kanatlar, kanatlarım gitmiş.
Nereye gider bu kanatlar?
Aman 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 aman.
Çelebi nerede?
Nereye geldik böyle?
Yardım edin. O almış olmalı. Hiç istemiyordu. Nasıl da onu kanatlarla yalnız bıraktım.
Ya öldürün onu ya.
Artık gitmemiz gerek. Vakit yaklaşıyor.
Ya şöyle vuracaksın öldüreceksin ya.
Onu gidemeyiz. Ona yardım etmeliyiz.
Çok Bakmak. Acele edin.
Hadi şimdi de biz gidiyoruz.
Hezarfenname geriledi.
Amınıza koyduk.
Sence nereye gitmiş olabilir? O kocaman kanatlarla nereye gidebilir ki?
Ya hayır ya, bir durdurun.
Evet, o kanatlar kapıdan çıkmaz.
Amınıza koyayım. Ya bir durdurun diyorum. Gerizekalılar.
Kırıp parçalamadıysa.
Tövbe estağfurullah ya.
Yine parçalı
Ya Allah aşkına ben hangi yere düştüm?
O zaman buralarda bir yerde. Evet, tam olarak burada.
Ya. Ya bir ses mi? Seçme oğlum. Amına koyayım.
Sevgili dostum, ne yapıyorsun öyle?
O dokuz şey değil.
Seni büyük bir tehlikeden kurtarıyorum.
Biri sensin amına koyayım.
Başına bir şey gelsin istemiyorum dostum.
Tövbe estağfurullah.
Ben yeniden yaparım biliyorsun değil mi? Hem bak Dodo burada dikildi. Uçmak için iyi bir
O dokuz, dokuz şeyli değil, bir şey değil anasını satayım.
Kesin yapacağım diyorsun.
Al yenildiniz.
Öyle diyorum.
Emin misin?
Eminim.
Bana versen Edgar'ın ne olurdu?
İşimi desteklemem.
Mal. Ya anca ben, ben azaltmasam bir bok yapamayacaktın.
Kerimciğim artık gitmeliyim.
Aynen kanka bak şu anda hallettin. Şu anda El Primo'yu öldürdün. Ya Darius musun? Karius musun? Nesin ya? Kodumun veledi. Ya bir sallan beni. Dayanmak gibi ağzına sıçarım. Bok tutardın onu. Dodoymuş ismi de ya. Darius ne benim amın tövbe. Ya senin gibi Allah belanı versin ya.
Kitabımızdan kedi arkadaşımız Hezarfen ismini verdiği Neşe Dersi bilet istasyonunu büyük bir bayrama getirdi.
Al. Al kardeşim.
Kedi ayrıca Başarılı
Bravo bravo. Ah. Ya Allah Allah'ım ya.
adını verdiği için kutluyoruz.
Piç stop ne ya?
Aa hocam nereye gidiyorsunuz?
Piç deseydin, piç stop deseydin orospu çocuğu. Ya siktir git.
Ziyaretçilerin seyahatnamesini alacağım. Benden bahsediyormuş. Bakalım ne demiş. Hem bir daha ziyaret edersek hazırlıklı olur. Ee, belli mi olur?
Ya ben şu Edgar'ı seçemeyecek miyim ya?
Hezarfen'e İçinizden biri de yetkili olmak isterse
Ulan tamam altınsın.
kim bilir?
Te Tıra Talha mısın? Bok musun, piç misin, nesin ya? Bir sal beni be kardeşim ya. Edgar'la oynamak istiyorum. Oynatmıyorsun. Amına koydum.
Alın bunu, onlar da öldürür zaten. Siz mi daha güçlüsün onlar mı? Aman koyayım. Kaçar kaçar dalıyor. Ben bunları nasıl durdurayım?
Sağlıkla.
Adamlara bak, ben nasıl durdurayım bunu? Taramalı anasını satayım.
Hocam, bugün bize hangi masalı anlatacaksınız?
Kapatıyorum videoyu ya. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.